O batarya orada patlasa ne ben ne kaptan orada olmazdık. O akşam direkt hastanelik olabilirdik.
Bugün Ankara Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi'ndeyiz. Sanayi Bakanımızın
TOGG'un bir tık altı olmuş.
dediği Fatih elektrikli aracımızın yanındayız ve yanımda aracımızın mucitleri var. Kendilerini kısaca bir tanıyalım.
Merhabalar, ben e, takımın danışman öğretmeni Yasemin Polat.
Ben Ahmet Ferhat, e, takım kaptanıyım.
Ben Mehmet Emin Öztepe.
Ben Mustafa.
Ben Zeynep Burcu.
Ben Sena.
Ben Hatice.
Ben Eren. Kadir.
Teşekkür ediyorum. Herkesin aklındaki o soruyu sorayım. Ee, bir İmam Hatip Lisesi, Anadolu İmam Hatip Lisesi ve elektrikli bir araç. Nereden çıktı elektrikli bir araç yapmak?
Ee, biz Tevfik İleri Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak üç yıldır Teknofest yarışlarına katılıyoruz. Daha önce çeşitli kategorilerde işte eğitim teknolojileri olsun, insanlık yararına olsun, engelsiz yaşam olsun e, finallere kaldık, dereceler elde ettik. Geçen yılda insanlık yararına teknolojide Türkiye birincisi olduk yine aynı şekilde. E, elektrikli araç yarışları bu yıl üçüncüsü düzenlendi. İki yıldır takip ediyorduk. E, cesaret bulmaya çalışıyorduk diyelim. Ee, geçen yıl verilen, e, aldığımız Teknofest birinciliği bize cesaret verdi aynı zamanda. İşte geçen yıl aldığımız birincilikten sonra bu cesaret bize geldi. E, takım kaptanımız Ahmet Ferhat Sarı'yla bir robot yarışmasında karşılaştık. Onun da e, hayaliymiş. E, sonra e, yarışmada daha çok birbirimizi tanıma fırsatı bulduk. Çünkü bir hafta boyunca yarışlara birlikte hazırlanmıştık. O sırada benim hep aklımdan geçiyordu ama bir türlü cesaret edemiyordum. Cesaret, e, sonra Ferhat bana teklif etti. Hocam biz bu işi yaparız. E, e, işte ben daha önce araştırmalarımı yaptım. E, çeşitli danışman gruplarına, takım kaptanları gruplarına hep girmiş, konuşmalarını yapmış. Yani fizibilite raporlarını çıkartmıştı Ferhat. Tam manasıyla hazırdı. Beni ikna etti. Sonuçta e, hazırlanmaya başladık Ağustos itibariyle.
Nasıl yaptınız?
Şimdi hocamız Ağustos itibariyle başladı. İlk önce biz okulumuzda bir öğrenciye genel bir bilgilendirdik nasıl yaptığımızla alakalı, nasıl bir süreç olacak, ne kadar bir emek gerekiyor, nasıl bir çalışma ortamı olacak. Ardından işte bir seçme formu yaptık. Öğrenci hem kabiliyet hem şeylerinden. Ondan sonra bu elliden fazla öğrenci başvurdu seçme formuna. Ardından danışman öğretmenimizle birlikte yaptığımız seçmenin sonucunda on kişi olarak biz başladık takımımıza.
Ardından bu süreçte çıkanlar oldu veya girenler oldu takımımız. Şu an on bir kişiden oluşuyor takımımız. Ee, ardından Ağustos ayında biraz araştırma süreci geçirdik bir ay boyunca. İşte diğer takımlar neler yapmış, biz neler yaparak öne çıkacağız. Veya mesela onlar neler yapmış, nelerden mesela yarışta neden derece alamamışlar. Bunları araştırdık. Ardından Eylül ayında bir iki aylık bir eğitim sürecine başladık. Mühendislerden, profesörlerden eğitimler aldık. Hem elektronik anlamda olsun, hem mekanik anlamda olsun. Tasarımcı arkadaşım tasarım anlamında çalıştı. Bu şekilde yaptık. Ardından e, Ekim ayında hem aracı hem tasarımıyla yapmaya başladık. Bu sürece kadar biraz örnek tasarımlar çıkmıştı. Ee, özellikle Ocak ayından sonrası fiziki olarak aracı yapmaya başlamıştık. Yarışmalar Mart'taydı ve yani iki ayda bir araç ortaya çıkarmaya çalıştık.
Hı.
Ardından depremden dolayı ertelenince de daha rahat bir çalışma ortamına dönüştü.
İsmin hikayesini merak ettik. Neden Fatih?
Şimdi Fatih kelime anlamı olarak açan, yeni kapılar açan demek. Biz de Milli Teknoloji Hamlesi'nde bu projemizle beraber e, yeni ufuklar açmak istiyoruz. E, ülkemiz teknolojisinde yeni kapılar açmak istiyoruz. Bu yüzden e, arabamızın adını Fatih koyduk.
Aracın teknik özellikleri nelerdir?
Aracımız sürücü hariç iki yüz yirmi beş kilo. Aracımızın şasisi karbon fiber kumaşlardan yapıldı. Bunu tercih etmemizin sebebi hafif olması. Ee, aracımızın dış kabuğu ise cam elyaf kumaşlardan yine vakum infüzyon yöntemiyle yapıldı. Aracımızda sadece on yedi kilo demir bulunmakta, alüminyum. Ee, bunu yapmamızın sebebi hafif olması ve diğer çeşitli nanoteknoloji malzemelerine yönelmek amacımız. Ee, aracımızın menzili e, otuz yedi kilometre civarında. E, ortalama kırk beş dakika bataryamız gidiyor. Geri bataryamız da bir saatte şarj oluyor.
Hı.
E, aracımızda ım, hidrolik direksiyon kullandık. Ayrıca e, aracımızın dış e, kokpit kısmını da biz tasarladık. Özellikle yarış arabalarındaki gibi bir e, kokpit tasarlamaya çalıştık. E, genel olarak aracımızın özellikleri bu şekilde.
Araç görsel tasarım anlamında da Teknofest'te ödül aldı. Tasarımda nelere dikkat ettiniz?
Ee, özellikle biz aracımızın aerodinamik olmasına çok dikkat ettik. Bu yüzden de e, gerçekten aerodinamik olan yarış arabalarını ya da normal arabaları inceleyerek nasıl bir e, aerodinamik yapı yapacağımız hakkında bir fikir oluşturduk. Aslında yüzden fazla tasarım oluşturdum ben bu süreç boyunca. Aslında bir de deneyip öğrencisiyim. Eğitimimi oradan aldım. Fusion üç yüz altmışı kullanarak e, aracımızın genel hatlarını belirledik. Üzerlerine et ekledik.
Gerçekten çok zor bir işe kalkıştınız ve başarıyla tamamladınız. Süreçte karşılaştığınız en büyük zorluk neydi?
Ee, en büyük zorluk çok çabaladığımız bir şeylerin mesela olmuyordu. Mesela aracımızın mekanik aksamını bir gün montaj ederken sabah yedide sanayide çalışmaya başlamıştık. Bir de o zaman da Ocak ayıydı. Eksi on derecelerde filandı gündüz olmasına rağmen. Sanayide öyle soba tarzında bir şey yoktu. Ee, biz de öyle soğukta çalışıyorduk. Sonra akşam yedi gibiydi hatırladığım kadarıyla. İşte aracımızın e, şasisinde bir çatlak olduğunu gördük. Yani araç ortadan ikiye ayrılma derecesine gelmişti. Ve yani yarışa da aslında e, Mart ayındaydı o zaman. İki aylık bir süre kalmıştı. İki aylık bir sürede gerçekten çok zor tamamla- tamamlayacaktık. Yani ne yapabiliriz, ne edebiliriz, oradaki ustalarla görüşüyoruz. Yani ama bir çözüm yolu bulamıyoruz. Ardından işte okul aile birliği başkanımız geldi, danışman hocamız yoktu, o geldi. Sonra hep birlikte bir fikir alışverişi yaptık. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Böyle bir fikir alışverişi sonucunda e, yani atlattık onu da. Bir de ayrıca bir de silecek montajı. Şimdi bu aracı sıfırdan yaptığımızdan dolayı yani uygun bir silecek bulamıyorduk. Çünkü gelişmiş arabaların çok gelişmiş özellikleri vardı ve aracı monte ederken zorlanıyorduk. Eski arabalarınkine baktığımızda onlar da gelişmiş değildi. Böyle bir sorunla karşılaştık. Sonra işte çeşitli arabalardan getiriyorduk. Belki bazen arabaya monte edemiyorduk. Bazıları bizim elektrik sistemimizle çalışmıyordu. Ona yaklaşık bir hafta boyunca sadece sileceğe takılmasına uğraştık.
Süreçte unutamadığınız bir anınız var mı?
Şimdi bu süreçte böyle bir sürü anı yaşadık ama en unutamadığım, e, yarışa birkaç gün kaldı. Hala Ankara'dayız, arabayı göndermedik. Bayramın ilk günü. Bayramın ilk günü benle kaptan sabahtan başladık. Böyle son kontroller falan, e, elektrik saçma her şey çalışıyor mu? Ve arabadaki gereksiz teller, bakır teller olsun, kablolar, bunları temizleyelim dedik. Yani sabahtan akşama kadar yine uğraşıyorduk kaptanla. Böyle gece saatleri oldu. Hava iyice kararmıştı, eve döneceğiz. E, ben içeride oturuyorum. E, sonra tam ses duyamadım. Sonra bir içeri gideyim dedim. Kaptan ne yapıyor falan filan diye. Baktım kaptan ağlıyor. Oradan danışman hocayla konuşuyor böyle bayağı ağlayarak. Dedim ne oluyor, ben hiçbir şey duymadım falan filan. Dedi ki bataryadan duman geliyor.
Oo.
Ben anlamadım böyle falan filan. Direkt aynen o deyince direkt batarya koştum.
Ateş çıktı falan o an.
Baktım hiçbir şey yok. Ben hiçbir şey göremedim, böyle her şey yerli yerine gayet normal. Sonra tekrar kaptana gittim, o danışman hocayı falan filan çağırdı. Hala gelmesini falan bekliyor. Oturduk kaptanla. Dedi ki bazı kabloları kesmeliyiz. Kısa devre yapıyor. Küçük bakır teller birbirine değil kısa devre yapıyor. Bataryadan onları almalıyız. Kaptan içeri girdi. Ben dışarıdan ona ışık tutuyorum içeri görmesi için. Hadi halledelim hemen kurtulalım bu işten diye. Her bataryaya dokunduğumuzda bir kıvılcım çıkıyordu. Her dokunduğunda bir kıvılcım çıkıyor. En son biz de cesaret edemedik. Oturduk şeye, danışman hocayı bekliyoruz.
E bunlar liyon piller. Liyon pillerin
Evet.
Evet, lityum iyon piller direkt patlıyor.
patlaması çok tehlikeli.
Hmm.
Bekliyoruz kaptanla beraber danışman hoca, oturmuşuz. Yani artık şu da bitti artık. Yarışmaya giremeyeceğiz.
Herkes sabaha kadar dua etmişti bizim için. İnşallah altından kalkarsınız, yaparsınız diye. Çok şükür e, <laughs> geç gücü olsa da bayramımızı da feda ederekten bitirdik, hallettik çok
Evet, patlattı.
Şimdi bu durumda şey de olabiliyor yani şimdi bu bataryayı sadece geçtim, bu bir aksilik, yarışa girmeme geçtim.
şükür.
O batarya orada patlasa ne ben ne kaptan orada olmazdık.
Ne de
Şu
Direkt o akşam
okul.
an burada bu röportajı yapamıyorduk o zaman.
hastanelik. Aynen.
Allah korusun.
Allah
O akşam direkt hastanelik olabilirdik. Şanslıydık. Kısa devreler şey olmuş. Yani Ucuz kurtulduk. Güzel bir anıydı bizim için sonu.
Ben de küçük bir şey eklemek istiyorum. Yarış da aslında çok kolay bir ortam değildi, zor bir ortamdı. Biz yağmurda yarışmak zorundaydık.
Evet.
Açık hava, çok yoğun yağmur yağışı vardı. Yarıştan sonra geldik, yani herkes ıslanmış. Yani çok kötü ayaklarımız, her taraf. Ee, soğuk hava kurumak için de bir şeye ihtiyacımız var. Ee, oranın camisinin müezzini, e, tek vakit namazlarına gelen <laughs> grup olarak da bize elektrikli ısıtıcı getirmişti.
Ya.
Caminin ısıtıcısını bize getirdi çocukları o halde görünce. Siz dedi bunu hak ettiniz dedi. Burada tek gördüğüm dedi vakit namazlarına gelen grup sizdiniz dedi. Onlara bir hediye olarak <laughs> elektrikli ısıtıcıyı getirdi. Ve o gün onlar çoraplarını ve kendilerini kurutmuşlar.
Peki bundan sonra yeni hedefleriniz neler?
Şimdi bizim yarışlarımızda dört kategoride ödüller veriliyor. Biz bu sene iki kategoride birincilik kazandık. Sene iki hedefimiz dört kategorinin dördünde de birincilik kazanmak. Bunlar için öncelikle zaten yerlilik ödülümüz vardı ama bunu seneye tekrar birinci olabilmek için geliştireceğiz. Yerleşik şarj birimi ve elektrik diferansiyel e, ürünlerini ekleyeceğiz. Ayrıca drag yarışı denen bir ivmelenme yarışı kategorisi mevcut. Bunda da aynı şekilde motorumuzu vesaire değişerek yine bir dereceye oynayacağız. Ve verimlilik konusunda da bizim elektrik elektronik diferansiyel sistemimizle verimlilikte bizi çok öne çıkartacak bir sistem yapmayı planlıyoruz.
Bu arada seneye ekleyeceğimiz yeniliklerden birisi de kesinlikle el freni olacak. Çünkü süreçte bayağı eksikliğini hissettik kendisinin. Hani ilk başta çok gerekli olmadığını düşünmüştük ama arabanın kaçmaları, çocukların kovalamalarından sonra el freni de ekleyeceğiz inşallah seneye yeniliklerin arasına.
İnşallah. Peki yüklü miktarda bir ödül kazandınız. Ödülle ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yani daha hiç, e, yani ödülümüz, yarışa gitme durumumuz belli değilken biz çocuklarla hani konuştuğumuz zaman hayır işi yapmak istemiştik.
Hı hı.
O sırada hani deprem, e, yani hepimiz için çok üzücü bir felaket yaşadı ülkemiz. Deprem felaketi gerçekleşti. Çocuklarla konuşurken biz ödülümüzü ilk yani daha yarışlara gitmeden önce depremzedelere bağışlamayı düşündük. E, çok şükür hani e, amacımızı gerçekleştirmek için de yeteri miktarda ödül kazandık. E, din öğretiminin düzenlemiş olduğu Eğitimde Tek Yürek e, kampanyası var. Bu kapsamda bizim Malatya Yeşilyurt'ta okulumuzun iki tane kardeş okulu var. Biz ödülümüzü bu okullarımızla paylaşacağız inşallah. Hatta e, okul idaremizde bu durumu bildirdik. Biz e, elden teslim etmek istiyoruz yanımızda başka onların ihtiyacı olan araç gereçleri de alaraktan. Onlar da bizim için böyle bir organizasyon yapacaklar. Kardeş okulumuza Malatya Yeşilyurt'a giderek takımımızla birlikte inşallah elden teslim edeceğiz ödüllerimizi.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun, biz teşekkür ediyoruz.